Gaziantep'in Şahinler ilçesi Karagöz Caddesi'ndeki Burak Babaoğlu'na ait kuyumcu dükkanına gelen ve kucaklarında bebek olan kadınla yanındaki erkek altın alma bahanesiyle çalışanları oyaladı. Altın kolyelerin fiyatlarını soran kadın şüpheli bir süre sonra tezgahtaki iki kolyeyi alarak kucağındaki bebekle göğsü arasına sakladı. Şüphelilerin ayrılmasının ardından yaklaşık 70 bin lira değerindeki kolyelerin yerinde olmadığını fark eden kuyumcu, güvenlik kamerası kayıtlarından hırsızlığı fark edince durumu polise bildirdi. İhbarla gelen polis ekipleri güvenlik kamerası kayıtlarını inceleyerek şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Kuyumcu Burak Babaoğlu dün öğle saatlerinde meydana gelen hırsızlıkla ilgili konuştu. Babaoğlu, şüphelilerin tezgahtaki çalışanı altınların fiyatlarını sorarak oyaladıklarını belirterek, bir kadın yanında bir erkek ve kucağında bir çocukla iş yerimize geldi. Müşteri gibi gelip fiyatları sorup el çabukluğuyla hırsızlık yaptılar. Hırsızlık olayını kolyelerin tezgahta olmadığını görerek fark ettik. Kameraya bakınca hırsızlığı gördük. Polise şikayette bulunduk. Biz bu olayı yaşadık. İnşallah başka bir esnafımız yaşamasın. Tezgahtarımızı oyalayıp altın kolyeleri el çabukluğuyla alıyor ve kendisiyle çocuk arasına siper edecek şekilde saklıyor. Bu şahısların yakalanıp cezalandırılmalarını istiyoruz diye konuştu.